Sevgilimi geri verin bana, bana. Yalnızlıktan heder oldum, heder oldum. Dertlendim, keder oldum. Duramadım, duramadım seni düşünerek. Aşkıma karşılık verseydin ya. Seni çok sevdim ölecesiye. Bir tanem aşkım, sen neredesin gülüm? Gül tanem, gül tanem, canım benim. Seni çok sevmiştim ölecesiye. Niye beni terk edip gittin? Bana bir tane resim, bir hatıra bırakıp da mı, bırakamadın da mı gittin? Sen beni sevmiştin, ben seni çok sevmiştim. Ah bir tanem seni özledim. Ah bir tanem seni sevdim. Keşke beni sevseydin, bir günlük sevmeseydin, ömürlük sevseydin, aşkıma karşılık verseydin. Seni çok sevmiştim delicesine, aşkıma aşkını karşılık verseydin. Vermedin gitti, canın sağ olsun. Hatıran bana yeter, bana mektupların bana yeter. Bıraktığın eserler bana yeter. O güzel bakışların beni benden etti. Nerede kaldın bir tanem? Nerede kaldın sevgilim?